Merhaba değerli abiler, değerli arkadaşlar. Kapsül kesim sıkma kehribarımızla devam ediyoruz. Ay yıldızlı 3 hilal kurt resmimiz Osmanlı arması ve ay yıldız armasıyla kombine edilmiş tek sallantılı bir gümüş kaplama püskülümüz ile beraber günlük çekime uygundur değerli dostlar. Yanında bir adet bileklik, bir adet de yüzük. İkisi beraber, üçü beraber, üç kombinel değerli dostlar. Aldım diyen bir kişiye 250 TL değerli abiler. 3 kombineli bir adet tesbih, bir adet yüzük, bir adet de bileklik değerli dostlar. Aldım diyen bir kişiye 250 TL. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.